Oğlum hele bir dinle.
Bana sakın bir daha o kelimeyi kullanma. Zehra Hanım'a da söyle, bir daha böyle oyunlar yapmasın.
Onun bir suçu günahı yoktur. O, en çok o çabaladı bizi kavuşturmak için. Ona kızma. Bak, dinle, bir konuşalım hele.
Biz konuştuk. Bitti. Sen benim anamın ölümüne sebep olan adamsın. Bir daha Hazar Şadoğlu, bir daha sakın karşıma çıkma. Sakın. Ne benim, ne Reyyan'ım.
Ben evlatlarımı görmeden yaşayamam. O da benim evladım. Kızım.
Sen onun babası değilsin. Ama o benim karım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.